Merhabalar sevgili Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili koçlar. Bugün su falı bakacağım arkadaşlar sizin için. Şöyle su falı bakalım. Ee, özellikle su falını ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Videomla denk geldiyseniz bu bir tesadüf değil tabii ki. Benden duymanız gerekenler olabilir. Hazır mısınız? Şöyle bir su falı bakalım genel önce. Daha sonra tarot kartlarıma da bakacağım arkadaşlar. E, iş hayatınıza ve aşk hayatınıza ayrı ayrı olarak hem su hem de tarot e, bakımı olacak. Bu bakım sizler için. Bu arada şöyle bir defne yaprağım var, görüyorsunuz. Şimdi su falına başlamadan önce arkadaşlar şöyle enerjilerinizi bir bana odaklayın. Şöyle bir e, bana odaklanın ve içinizden bir dilek tutun. Bakın dileğinizi daha sonra söyleyin. Dileğinizi arkadaşlar bu defne yaprağına yazacağım. Dileğinizin olması niyetiyle öncelikle böyle bir niyet alacağım, bir dilek tutacağım. Daha sonra da bakımıma başlayacağım. Şu anda beni izleyen tüm Koç burcu dostlarım, Koç burcu, yükselen e, Koç burcu ya da ya da Güneş Koç burcu, hiç fark etmez. Arkadaşlarım için şöyle dileğinizin kabul olması niyetiyle arkadaşlar şöyle enerjinizi tam odaklayın, odaklayın lütfen arkadaşlar. Dileğinizin kabul olması niyetiyle şöyle defne yaprağını yakıyorum. Ne dilediyseniz sevgili dostlarım, ne dilediyseniz dileğinizin kabulü niyetiyle şöyle alın, kabul edin sevgili Koç burçları. Evet. Tez zamanda dileğinizin gerçekleşmesi niyetiyle diyelim. Ve arkadaşlar şöyle su bakımımıza başlayalım sizler için. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle kendinizi çok fazla hayatınıza bakın, hayatınızdaki herhangi bir konuda olabilir, birçok şeyde olabilir, odaklayamadığınız bir dönemdesiniz. Odaklanamıyorsunuz arkadaşlar hiçbir şeye. Yani e, böyle sanki kafanızı toparlayamıyorsunuz, zihninizi toparlayamıyorsunuz. Yani böyle bir e, karmaşıklık hissediyorsunuz kendi üzerinizde.
Şöyle söyleyeyim bakın, yalnız bırakılmışsınız, yalnız kalmışsınız. Sanki e, yardım istediğiniz herkes tek tek uzaklaşmış gibi hayatınızdan. Bakın insan olur, zaman zaman yardıma ihtiyaç duyabilir. Bu manevi olur bazen, bazen maddi. Görüyorum ki şu süre içerisinde bir şeye ihtiyacınız var ama yalnız bırakılıyorsunuz. Hiçbir şekilde yanınızda olunmuyor. Kalbiniz çok kırık sevgili koçlar, üzgünsünüz. Ama kendi kendinize çözümleyeceğiniz şeyler var. Onu söylemek isterim. Mucizelere hazır olun. Mucizelere hazır olun. Mucizeleri hayatınıza çekeceksiniz. Ve hayatınızda en güzel süreçleri, en güzel dönemleri hak ediyorsunuz. Artık e, yeni bir süreç başlıyor sizler için sevgili koçlar. Çok dedikodu yapan bir kadının bütün yaptığı dedikodular, hakkınızda yaptığı bütün suçlamalar, iftiralar ortaya çıkacak. Maske takan bir kadının maskesi düşecek. Aranızı bozmaya çalıştığı insanlarla aranızı bozamayacak. Bozduysa da barışma yaşanacak. Bir hedefiniz var, lütfen hedefinizden vazgeçmeyin. Kimseye de söylemeyin. Bir şey almak istiyor olabilirsiniz ya da işle ilgili bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Bunu yapacaksınız, paylaşmayın. Y, E harfi isminde, soy isminde olan bir insanın sizin bu hedefinizle ilgili size bir desteği olacak. Kendiliğinden gelecek bazı şeyler var, beklemede de kalın arkadaşlar. Bu arada sanki bir evin temizliği mi, bir yerin temizliği mi arkadaşlar, toparlanması, düzenlenmesi. Ya böyle dağılmış bir şey var ve orayı siz toparlıyorsunuz. Bunu hani gerçek manada da yorumlayabiliriz, mecazen de. Bir ev böyle dağılmış, sanki her şey bir yere saçılmış, siz toparlıyorsunuz. Ama oraya böyle pırıl pırıl bir hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Elinizin dokunduğu her şeyi mi güzelleştirirsiniz? Gerçekten Koç burçları elinin dokunduğu her şeyi güzelleştiriyor. Her şeyi toparlıyor. Bir evin, bir hanenin toparlandığını görüyorum sizin emeğinizle. Bir imza atacaksınız. Anlaşma, sözleşme, imza, böyle konular gündeminizde olacak. Bayağı hayırlı bir adım atacaksınız. İki hafta ya da iki aya kadar sevgili koçlar. Kendinizle yüzleştiğiniz bir dönemdesiniz. Ama şunu söyleyeyim. Kendinize de güveniniz, özgüveniniz gün ve gün daha da fazla artıyor. Bunun yansıması iş hayatınızda olacak. En çok da iş hayatınızda.
Merve isminde birini tanıyorsanız e, iş konusunda arkadaşlar eğer sıkıntı yaşıyorsanız bu kişiyle o sıkıntı düzelecek. Eğer ortaklı yürüyorsanız daha iyi şeyler olacak. Böyle bir isimle ilgili hayırlı güzel gelişmeler olabilir diyor sevgili e, Koç burcu dostlarım. Evet, şöyle su bakımımızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle bir de kartlarımıza soralım mı sizler için sevgili koçlar? Tabii ki suda sizinle uyumlananları alın, kabul edin arkadaşlar. E, bu sonuçta kolektif bir bakım. Özellikle uyumlananları alın, kabul edin diyorum. Ve şöyle kartlarımıza soralım şimdi iş hayatınızı ve aşk hayatınızı. Önce şöyle bir iş hayatınıza bakmak istiyorum sevgili koç burçları. İş hayatınızda hedeflerinizi gerçekleştirememişsiniz yakın dönemde, bu yüzden bir yorgunluk ve bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Bir tartışma, kavga, gerginlik gibi bir şey olmuş olabilir ama bunun toparlanması olacak. Sabırlı olun. Biraz kendinizi çekin arkadaşlar. Her şeyi siz düzeltmek zorunda değilsiniz. Birileri de gelip sizinle arasını düzeltmek için çabalasın, mücadele etsin. Size söyleyeceğim bu. İş konusunda özellikle iş arkadaşları, iş çevresinde yaşanan sıkıntıları çözümleyeceksiniz, merak etmeyin. Ve sizin elinizden geleni e, yapacağınızı görüyorum ama artık birazcık da karşınızdaki kişi ya da kişilerden bir şeyler bekleyeceksiniz. Bakın çok güzel, anahtar kartı açılması çok güzel. Varsa, kilitli bir durum varsa bu mecazen işle ilgili gitmiyor. Yani şu, şu da bir türlü olmuyor, şu da bir türlü e, düzelmiyor dediğiniz bir durum varsa bakın buradaki anahtar çok güzel. Diyor ki o sıkıntılı durum neyse açılacak. Gitmeyen durum neyse düzelecek. Bir anda e, hatta böyle bir tercih yapma durumunuz bile olabilir. İki kısmet, iki durum, iki seçenek, bunlarla ilgili bir durum olacak ve siz güzel de bir tercih yapacaksınız sevgili koç burçları. Evet, aşk hayatınıza bakalım mı arkadaşlar? Bakalım aşk hayatınızla ilgili şöyle kartlarımız bize neler söyleyecek. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, sizi gerçekten çok zorlayan bir ilişki ya da durum içindesiniz siz. Karşınızdaki kişinin hayatında neredesiniz? Onu bilmiyorsunuz, merak ediyorsunuz. Yani ben senin hayatında neredeyim bilmiyorum. Aynı zamanda bu insanın çok yüksek bir egosu olduğunu düşünüyorsunuz. Kendinizi ona anlatamıyorsunuz. Sanki onun yanında, karşısında konuşamıyorsunuz. Normalde çok dışa dönük bir insansınız ama sizin sevdiğiniz insan sizi değiştiriyor.
Farkında mısınız? Artık böyle eskisi gibi kendinizi anlatamıyorsunuz, onunla konuşamıyorsunuz, onunla bir şeyleri çözmeye çalışsanız da çözemiyorsunuz. Bir değişim yapıyor sizde. Aşk hayatınızda bazı şeyleri gözden geçirme zamanı. Eğer kendinizi daha çok düşünürseniz kendinizi seçeceksiniz arkadaşlar. Kendi tarafınızı seçeceksiniz. Yani kendinizi özellikle birisi için büyük fedakarlıklara sokmadan önce lütfen bir daha bir daha düşünün. Çünkü sizi yöneten, yönlendiren bir partner var gibi ya da böyle birisi var aklınızda. E, bu kişiye karşı ya tavır ve davranışlarınızı değiştireceksiniz ya da bu kişiyle uzaklaşmak isteyeceksiniz. Çünkü her şey benim istediğim gibi olsun diyor bu insan. Biraz aşkta sizi e, tercih yapacaksınız gibi görüyorum özellikle. Ama kendi mutluluğunu seçecek birçok koç burcu. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.